Hoş geldiniz. Evet. Evet, 45 yıldır bu güzel ilçenize gelip giderim. Ama bugün bu kadar güzel elit seyirci görmemiştim. Maşallah başkanım, salon dolmuş. Kutluyorum sizi. Bu salonda ikinci kez oyun sergiliyorum. O zamanlar hava pek soğuktu değildi ama ancak 3 sıra doldurabilmiştik. Ama şimdi bütün sıralar hemen hemen dolmuş. Dışarıdan gelenler de var. Değerli misafirlerimiz, ben içinizden biriyim. Aslen Babadağlıyım. Ve Tavas'ı kendi memleketim kadar çok severim. Bundan 9 sene önce Kızılca Beldesi'nde bir film çekmiştik, Işıklar Sönmeden diye. Tavas Acıpayam tarafından gelirken o tarafa geçtim. Ve o Ovacık köyünde gençlerle bir çay içtim. Gençler hep 70 yaşındaydı. Ve o filmde oynayan 40 kişi, hemen hemen 40 kişi rahmetli olmuşlar. Onu söyledi amcalar. Çok duygulandım. Aradan tam 9 sene geçmiş. Ben Tavas'ı memleketim gibi bilirim. Öyle değil mi dostlar? Bak kimler gelmiş. Herkes burada ya. <laughs> Ya İsmail Güldan'ı seveni çok. Öyle mi? Ben size teşekkür ediyorum. 3-4 senedir gelemiyordum buraya. Bir film sevdası tutturduk, gidiyoruz. En son Adnan Menderes'in hayatını konu alan Yollar ve Dikenler filmini çektim Aydın'da. Bitti. Bana çok pahalıya mal oldu ama filmi bitirdik. Öyle böyle bitirdik yani. Onun da 17 Ocak'ta galası var Aydın'da. Artık onun galası da Aydın'a yakışır herhalde. Şimdi konuşmadan edemeyeceğim. Bu salonu, burayı sizlere kazandıran, bizlere kazandıran değerli Kaymakam Yusuf Bey'e buradan selamlarımı yolluyorum. Güzel bir yer kazandırdı buraya. Kim ne derse desin. Böyle bir güzel salonda, elit bir yerde sizlerle baş başa böyle önemli bir oyun oynamak çok hoşuma gitti. Gördüğüm simaların hepsi dostum, arkadaşım. Hepsi de hemen hemen tanıdığım kişiler. Bugün biraz önce Pamukkale TV'deydim. Orada konuşma da yaptım. Orada başkanımıza da bahsettik. Ben bu ilçeye geldiğimde hep belediyeye uğrarım. Çünkü bu işler belediyenin öncülüğünde oluyor. Ama imkanlar doğrultusunda oturup konuşuyoruz. Biraz orası fedakar, biraz biz ediyoruz ve gün ayarlıyoruz. Sayın Başkanım bana dedi ki, hocam biz sizi tanıyoruz. Ben şöyle bir düşüneyim, sizi ararım dedi ve aradı. Bazıları der ki bana, bazı belediye başkanları, İsmail Bey bir kart bırak biz sana döneriz. Ben o kartı bırakmam, alır cebime koyarım.
Dönmez ki. Doğru mu arkadaşlar? Dönmez. İşi olmasa da dönmez yani. Ama Sayın Başkanımız Allah razı olsun öyle yaptı. Döndü bir gün sonra. Ya dedi hocam tamam biz bu işi yapıyoruz dedi. Öğrenciler, halk tiyatro izlesin. Ama maalesef öğrencilerimiz bu oyunu izleyemedi. İzlemesi gerekirdi. Öyle bir talimat varmış sanıyorum Milli Eğitimlere. Ben Denizli'ye gittiğimde burası için bir yazı vermiştim, eseri vermiştim. Olumsuz çıktı. Bu da bizi çok üzdü. Bu konuda da çok uğraşacağım. Çocuklarımızın tiyatro izlemesi olumsuz çıktı Milli Eğitim'den. O beni çok derinden yaraladı. Çünkü bu kaybolan nesil. Oyun 2000 defa Türkiye'de oynandı. Yok böyle bir şey. Çok üzüldüm. Olsun. Öyle olmazsa böyle belediye başkanlarına biz çalışırız. Önümüz yine açılır gider değil mi komutanım? Bir de komutan kazandık. Ben de Kıbrıs karşısıyım. <laughs> Komutanımız da başkan yardımcısı o kadar şeker ki kapı sonuna kadar açık. Güler yüzlü. Elektrik aldım. Sevdim. Dostluğum devam edecek inşallah. Beni Babadağlı değil de bir Tavaslı kabul edin. Ben Babadağ'da geçen sene bir film çektim. Babadağ Sevdam diye. O sevda falan kalmamış artık insanlarda. Hiç kimse bir destek göremedik. Ama Tavas öyle olmadı. Evet, gelen çocuklarımız var. Onlar da yerlerini yerleşsinler. Başkanım, oyundan önce bir konuşma yapmak ister misin? Böyle seyirci pek bulamazsın. <laughs> Gel, gel şöyle yanıma gel. Seni alkışlarınızla belediye başkanımız buraya alıyor. Evet.